Merhabalar arkadaşlar. 320 dolardan 10.000 dolara serüvenimizin 16. günündeyiz. Dün en son 15. günde koma pozisyonuyla burada kapatmıştık. SCRT 16. gün pozisyonu demiştik. SCRT'den long aldık 15 dolar. YFI'yi shortladık 2.80. XVG'yi longladık 1.04. TRO'yu long yaptık 11.09. WinY Coin'de long yaptık. İşlem 18.72. Goat long yaptık 110.44. ENJ coin long yaptık 14.82. Band coin long yaptık 1.19. Goat longladık tekrar 69.12. Goat'u bir daha longladık 4.18. Goat'u bir daha longladık 7.53. Aynı şekilde longladık. Buradan alabildiğimiz kadar verim aldık 3.37. Tekrar <laughs> longladık 1.91. Farkındaysanız ama buradaki stratejimiz şu. Küçültüyoruz rakamları bakın. 110'la başlamıştık. 69. Geliyoruz şurada 4, 7. Tekrar 3. 1.91 diye gidiyor arkadaşlar. Sonra komayı longladık 9.43. Son olarak da band pozisyonu longladık 15.77. 0.24'te SCRT'yi kapattık. Bu 17. güne giriyor. 17. günde arkadaşlar elimizden geldiğince kar yapmak yerine pozisyonlarımızı kapatıp pozisyon sayımızı düşüreceğiz. Riski minimize etmek için. Bu bölgede böyle küçük karlar alacağız 17. günde. Şuradan başlayacağız. 0.24 zararla başlayacağız. Burada 0 dolar yani 0.50, 1 dolar, 2 dolar bunlar çok önemli olmadığı için eksiyle artıyla fark etmeden kapatıyorum ben buraları. 0.24 dolar gibi bir şey. Buradan 17. güne başlayacağız. Şimdi Excel'imize gelelim ne durumdayız diye. Excel'e geldiğimizde de toplam çok fazla long pozisyon görüyorsunuz. Yemyeşil zaten bir tane short pozisyon var. O da YF olması lazım. Toplamda kazandığımız para şöyle gösterirsek biraz daha küçültelim tam görün. Bakın şunların tam pozisyonlar. 286 dolar 43 sent. 15 tane pozisyon kapatmışız. Hemen buradan gelelim toplam ne kadar olmuş. Çok fazla komisyon ödedik bu arada. Bugün de çok yoğun komisyonlar ödedik. Yani bu kadar kazanıyoruz, hepsini komisyona veriyoruz gibi bir durum oluyor. Evet, 70 dolara çıkmış komisyonumuz. Toplam kazancımız 1351 dolar. 320 dolar yatırıp 1351 dolar kazanıp 70 dolar komisyon verdiğimiz halde tam 1600 ulaşmışız. Yani paramızı girdiğimiz parayı 5 katına çıkardık. Hala inanmayanlar varsa bence biz 10.000 dolara yetişiriz arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç gün öndeyiz? Baktığımız ayın 12'siydi. 16. gün. 14 gün buradan öndeyiz. Gelecek ayı zaten geçmiştik Ocak ayını. Buradan da 30 geliyor. Etti 44. Buradan da arkadaşlar 21 gün ilerlemişiz. Yani 65 gün hedefimizden öndeyiz. Çünkü bizim paramız 1600 dolar.